Termal Atatürk Köşkü. Şu anda köşke gidiyoruz. Bu benim kuzenim. Fatma kendisi. Bu da Melisa. Melisacığım, gelin arabası geçiyor Melisa. Kurban olsunlar senin gibi Atatürk'e. Harika, süper. Ne yapıyorsunuz kızlar? Resim mi çekiyorsunuz? Termale gelmiş bulunuyoruz. Atatürk Köşkümüz. Manzara süper. Harika. İnsanlar geliyor akın akın. Süper. Birazdan kaplıcalara gideceğiz. Hastaları evde bıraktık. Allah şifa versin inşallah. Bugün babalar günü. Herkesin babalar günü kutlu olsun. Bol sağlıklı, neşeli geçsin inşallah. Melisa!